Hibrit savaş diyor. Ondan sonra Türkiye'de daha böyle psikolojik harp falan diyorlar. Yani savaşın medyatikleşmesi ve savaşla ilgili enformasyonun bir kamu iletişimi olarak kullanılması. Bana kalırsa daha gelenekselci yaklaşayım. Bu aslında bildiğimiz standart, yani propaganda. Nedir propaganda? Doğru veya yanlış bilgilerin kullanılarak ya bizim dediğimiz, yani hani dost ve bizim tarafta bulunan ülkelerde moral yükseltmek, karşı taraf dediğimiz yerle de morali düşürmek amacında bulunan standart bildiğimiz şey, propaganda meselesi. Bu propaganda aslında yani hiçbirimize şey değil, yani yabancı bir şey değil. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda da mesela işte Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkan cephesinde işte bakın ne kadar iyi top attık, ne kadar güzel yerleri işte ele geçirdik, şunları şey yaptık. Yani bu aslında çok eski bir şey. Bu bence propagandanın bildiğimiz dijital propaganda hali. Yani propagandayı genellikle hep negatif kullanıyoruz biz ama ya mesela seçim şeyde bir Amerikalı ve İngiliz meslektaşla konuşuyordum. Onlar mesela seçim stratejisi ya da kampanya stratejisi falan diyor. Daha yumuşatıyor. Biz direkt seçim propagandası diye bir şey söylüyoruz. Onlara election propaganda dediğim vakit gülüyorlar tabii. Yani çünkü propagandanın negatif bir konotasyonu var, şey gibi. Yani karşı tarafı manipüle etme ya da karşı tarafı şey yapma gibi. Savaşta zafer, yani askeri zafer dediğimiz şeyin tam tanımı nedir? Karşı tarafı tamamen yok etmek değil zafer. Karşı tarafın mücadele etme şevkini kırmaktır yani zafer. Ve onun için de mesela en hani zekice kazanılmış zaferler gidip karşı taraftan 1 milyon kişiyi öldürdüğünüz zaman değil, çok stratejik mesela bir yere saldırmak, belki çok az kişiyi öldürmek ama savaşı orada sonlandırma ile deklare edilen bir şey. Dolayısıyla şu anda bütün işte Suriye'de, Ukrayna'daki iç savaşlarda da gördüğümüz üzere dijital teknolojiler ve sürekli olarak savaş alanlarından canlı videolar paylaşılması, işte ne güzel roket attık, bakın nasıl işte IŞİD örneğinde yani nasıl kafasını kestik falan, bunlar aslında Psikolojik harp taktikleri yani 100 küsur yıldır şeydi, yani her devletin, her devlet dışı aktörün sıklıkla kullandığı bir şey. Biz de bu işte insansız hava araçlarının görüntülerini ya da işte onların yaptığı şeyleri paylaşmamız, yani teknik olarak orada yani Karabağ'da mücadele Azerbaycan'ın lehine gidiyor. Ama yani gitmese daha denk eşit bir mücadele olsa da orada işte bakın ne kadar güzel yok ettik, şu kadar şeyi yok ettik falan diyerek siz kendi savaşma şevkinizi arttırıyorsunuz. Karşı tarafın da savaşma şevkini yıkmaya başlıyorsunuz. Bu açıdan bana kalırsa çok değişen bir şey yok 1914'ten bu yana bu alanda. Fakat tabii yani insansız hava araçlarının getirdiği yeniliklerden çok söz edebiliriz. Çünkü baktığınız vakit bir sürü işte açık kaynaktan o savaşı takip eden bir sürü enteresan hesap var. Ve hani bunu çok bağımsız kanallardan teyidini alabileceğiniz bir şey. Yani hani manipüle bir şey değil bu, istatistik değil. Bir noktada bu güncel değil ama galiba 1-2 hafta öncesine kadar Türkiye ve İsrail'den aldığı Azerbaycan'ın insansız hava araçları, bunlardan sadece iki tanesini düşürdük Ermenistan tarafı. Bunun yanında bu insansız hava araçları tanklar, zırhlı araçlar, işte hovitzerler, işte toplar, yani Sovyet dönemi cephaneliğin bir dörtte birini falan yok etti. Yani bu bence başlı başına hava mücadelesini çok ucuzlaştıran ve ekonomikleştiren bir şey. Yani bu tarz bir orantısız fayda sağlayabilmek için savaş alanında eskiden bayağı kuvvetli bir hava kuvvetlerimiz olması gerekirdi. Karşı tarafında işte hava savunma sistemleriyle onları nasıl düşüreceğini. Ama insansız hava aracı özellikle küçük olanlarını radarla yakalamak bir mesele, düşürmek başka da bir mesele. Çünkü yani radar tetkik sistemleri kocaman uçaklara göre tasarlanmış bir şey. Siz daha hafif ve elektronik imza dediğimiz şey, yani radarda görünebilmesini daha düşürdüğünüz vakit, radar maskeleme sistemlerinizi genişlettiğiniz vakit tabii Sovyet dönemi Soğuk Savaş radarlarına takılmadan çok rahatlıkla bu işi yapan hava araçlarına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla Benim burada gördüğüm şey gerçekten savaş alanını ve geleneksel mücadeleyi temelinden değiştiren bir şey. Ekonomist'te de bununla ilgili bir yazı çıkmıştı. Yani tankların miadı geçiyor mu? Artık savaş alanına tank sokmanın bir anlamı var mı? Gibi. Çünkü yani tank üretmek, tankları savaş alanında hem işte cephanelik olarak hem işte benzin olarak beslemek meşakkatli bir iş. Siz ciddi paralar harcayıp bu zırhlı araçları koyuyorsunuz. Çok daha ucuza, çok daha küçük mühimmat kullanarak, çok daha ucuza üretim maliyeti olan, tamam araştırma geliştirme fiyatı yüksek hava araçları, tamam ama işin sonunda yani bir birim harcayarak 30 birim malzeme yok ediyorsunuz savaşta. Yani bu bana kalırsa büyük bir devrim ve artık üretmek ve savaşa sürmek bu insansız hava araçlarını ya çok ucuzlaşmış vaziyette. Ve artık siz eskiden işte orta siklette bir ülke olarak çok kuvvetli bir kara ordusunu yenmek için çok kuvvetli bir hava kuvvetleri ortaya sürmeniz gerekiyor. Şimdi öyle bir şey yok. Bir hava kuvvetlerine ihtiyacınız yok. Sadece 30 insansız hava aracıyla bayağı yol kat ediyorsunuz ve yol kat edemeyeceğiniz ülkelerin sayısı da çok az. Gerçekten çok iyi işte anti-drone, anti-insansız hava aracı teknolojisi geliştirebilen 6-7 ülkeye karşı bunu yapamıyorsunuz. Yoksa dünyanın kalanını yapabiliyorsunuz bu meseleyi. Tabii bu şey açısından önemli. İşte savaşın seyri, savaşta hava unsurunun kullanılması açısından bana göre bu kısmı enteresan. Yoksa bunların yaptığının medyatikleştirilmesi bana göre standart bildiğimiz işte PSYOPs, psikolojik operasyon ya da